Faizsiz ev, iş yeri ve araç satın alımını sağlayacak yeni sistemin detayları belli oldu. Peki faizsiz ev sahibi olmanın yolları neler? Ekip arkadaşımız Aslı Bilger Kutlu da Türkiye'nin çok merak ettiği bu önemli başlıkla ilgili çok özel bir yayın hazırladı. Yanında bir de konu olacak. Adım adım bu sistemin nasıl çalışacağını anlatacaklar Aslı'yla konuğu bize. Aslı, bir kez daha kolaylıklar dileyelim. Çok merak edilen bir başlık elbette. Detaylar neler? Sözü sana ve konuğuna hemen bırakayım.
Çok teşekkürler Haktan Uysal. Özellikle Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum dün bu konunun aslında lansman toplantısına katıldı ve detaylarını paylaştı. Emlak Katılım Tasarruf Finansman Sistemi olarak geçiyor ismi. Ev, iş yeri ve araba almak isteyenler için artık yeni bir dönem başlıyor. Peki bu yeni dönem nasıl olacak? Çünkü %0 faizler konuşuluyor. Tabii herkesin merak ettiği bir konu, ev almak isteyen ya da dediğimiz gibi araba almak isteyenler için önemli bir program gibi gözüküyor. Konuğumla konuşacağım detayları bizler için paylaşacak Mali Müşavir İsmet Çetinkaya bizlerle birlikte. Efendim öncelikle isterseniz bu finansman nereden sağlanacak onunla başlayalım. Sonra siz bize güzel bir tahta hazırladınız, örnekleriniz var. Nasıl bir sistem olacak? Seyircimiz sizin kafasına tamamen yerleştirmiş olalım.
Evet, son yıllarda konuta ve araca ulaşım biraz zorlaşmıştı hem enflasyon etkisiyle beraber. Ancak burada devletimiz ve Çevre Şehircilik Bakanlığı başta gelmek üzere bununla ilgili farklı finansman modellerine erişim sağladı. Geçtiğimiz ayda Damla Kent projesi vardı. Bununla ilgili borsaya açılım olmuştu. Bununla ilgili başladı. İkinci aşamada ise emlak katılım tasarruf finansman sistemi. Bu detaylandıracak olursak bunu hem örneklemede vereceğim ben size. Bunun iki tane çeşit farklı örneklemesi var. Burada bir kere Emlak Katılım Bankası aracılığıyla Emlak Katılım Tasarruf Finansman AŞ diye bir şirket kuruldu ve Banka Denetleme ve Düzenleme Kurulu tarafından onayını aldı. Burada en önemli nokta şu: devlet güvencesi altında. Yani Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum da dün bunun açıklamasını yapmıştı. Buradaki imkanlar ev, iş yeri ve araç alımı için tasarruf modeli aslında bu. Burada bir kere kesinlikle bir peşinat zorunluluğu yok. İsterseniz peşinatla ödeyebilirsiniz ama böyle bir zorunluluk yok. Siz az önce ifade ettiğiniz %0 faiz, faiz zaten yok, sıfır da yok. Kredi zaten yok. Ana para üzerinden taksitli ödeme ile kredi kira öder gibi ev, iş yeri alma imkanı var. Sıfır ya da ikinci el araç alma imkanınız da var. Burada evi ya
Sadece sıfır için değil, ikinci el araç için de imkan sağlanıyor.
ikinci el içinde imkan sağlanıyor. Burada aracı ya da evi siz kendiniz belirliyorsunuz o finansmana göre. Şimdi burada sistem nasıl çalışıyor? Burada avantajlarına da geleceğiz sırayla. Satın alınacak ev, araç, iş yeri için gereken finansman tutarı ve bütçeye uygun aylık taksit miktarı bir kere belirleniyor. Çekilişli ya da müşteri bazlı tasarruf finansman modelleri var. Şimdi bunları örneklemesini hem çekilişli ya da hem de müşteri bazlı Bir analiz edelim. Şimdi çekiliş bazlı modele girmek isterseniz sisteme siz, burada ben iki tane model çıkarttım. Diyelim araç alımı, ev alımı için 1 milyon TL'lik bir finansman modeline gireceksiniz. Diyelim 100 aylık. Aylık ödeme bütçenizde 10.000 TL olduğunu varsayalım. Her ay 10.000 liralık bir tasarruf edeceksiniz. Çekilişli modele girdiğiniz için diyelim 15. ayın sonunda size çekiliş çıktı. 15 ay sonunda ne biriktirmiştiniz? 10.000 TL çarpı 15 ay toplam 150.000 TL birikim yapmıştınız. Ancak siz kaç paralık bir modele girmiştiniz? 1 milyon TL'lik. 150 bin lira yatırdınız ancak kalan 850 bin lirayı emlak katılım tasarruf finansman sistemi size veriyor. Yani size toplamda biriktirmiş olduğunuz 150 bin TL ve finansman sistemini sağlamış olduğu 850 bin TL'yi veriyor 15. ayın sonunda. Çekiliş 15. ayda çıktığı için. Bu 20. ayda da çıkabilir, 5. ayda da çıkabilir. Kalan 850 bin lirayı faizsiz bir şekilde yine eşit taksitlerle 10 bin liralık bir siz modele girmiş olduğunuz için 10 bin liralık taksitlerle 85 ayda ödeyebiliyorsunuz. Başka bir modelde araç alımı için söyleyelim. Burada da 600 bin TL'lik bir katılıma girdiniz. Aylık 5 bin lira bütçe hazırladınız siz bunun için. 36 ay sonunda çekilişte çıktı. 36 ay sonra toplamda 180 bin lira birikim yapmıştınız. 600 binden 180 bin lira çıkarttığınız zaman kalan 420 bin lirayı finansman sistemi size veriyor. Yani toplamda 600 bin liralık sisteme girdiğiniz zaman 600 bin lirayı size veriyor. Bunu 180 bin lirasını zaten siz 36 ayda ödemiştiniz. 420 bin lirayı finansman sistemi veriyor. 420 bin lirayı kalan taksitler halinde ödüyorsunuz.
Peki efendim, ikinci modelde nasıl bir model var?
Evet, oraya gelen ikinci modelde de zaten iki çeşit model var. Müşteri bazlı model. Burada çekiliş yok. Burada alıcı, yani sisteme giren katılımcı belirliyor. Burada da diyelim 2 milyon TL'lik bir finansman sistemine girmek istediniz. Örnek verelim. Burada da 24 aylık bir tasarruf yapmayı düşündünüz. Hatta peşinat da vermeyi düşündünüz. 2 milyonluk modelde %20 peşinat verdiniz. 400 bin lira yapar. Tabii ki bu peşinatı siz belirliyorsunuz. %10 olur, %30 olur, %50 olur. 24 ay sonunda aylık 25 bin lira taksit tasarruf ettiğinizi düşünelim. 600 bin lira yapar. 400 bin lira da peşinat vermiştiniz. Totalde sizin tasarrufunuz 24 ayda ne oldu? 1 milyon oldu. Kalan 1 milyonu da finansman sistemi size veriyor. Toplamda 2 milyon elde etmiş oluyorsunuz. Kalan 1 milyonu da belirlemiş olduğunuz 25 bin lira taksitler halinde ödüyorsunuz.
Peki efendim, yayın süremizin sonuna gelmişiz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Gayet güzel anlattığınız, seyircilerimizin de aklında şekillenmiştir diye düşünüyoruz. İsmet Çetinkaya bizlerle birlikteydi. Mali müşavir ve özellikle bu sistemin nasıl uygulanacağını detaylarıyla bizler için paylaştı diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.